Herkese merhaba. Gibi bugün de ekonomide öne çıkan başlıkları konuşmaya devam ediyoruz. Ekonomist Bayram Başaran'la birlikte. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Nasılsınız?
Çok mersi gibi. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim ben de, sağ olun. Evet, e, bugün dilerseniz emtia fiyatlarıyla başlayalım diyorum. Ne dersiniz?
Evet, emtia çok önemli bütün dünyada ama ona geçmeden evvel bazı konulara biz açıklık getirelim.
Tamam.
Şimdi bizim bu yayınlarımızı herkes e, farklı şekilde algılamasın diye biz bir daha yayınlarımızın amacı ve neden yaptığımızı bir daha anlatma gereği hissettik. Gelen e, telefonlardan ve yazışmalardan. Bir kere biz siyaset yapmıyoruz. Hiçbir parti bizim umurumuzda değil. Bizim umurumuzda olan ülkemiz. Matematik ekonominin temelidir. Matematikte hiçbir zaman yalan olmaz. Dolayısıyla biz çıkan sonuçları ve bu sonuçlara neden olan olayları anlatma ve irdelemeye çalışıyoruz ve insanlara gelecekte yönlerini göstermeye çalışıyoruz. Ülkemizi yöneten, ekonomiye yönelik e, insanlara da yol göstermeye çalışıyoruz. Kafaları netleşsin de yol göstermeye çalışıyoruz. Bir kere bizim amacımız herkes algılasın. Hiçbir parti, siyasal parti bizim umurumuzda değil. Biz burada siyaset yapmıyoruz.
Aynen öyle.
Bunu bir kere altını çizelim. Sonra devam edelim. Evet, emtia bütün dünyada çok yükseliyor. Daha da yükselecek. Bunun e, çeşitli sebepleri var. Hem arz tarafında sıkıntılar var, e, ham madde anlamında emtialarda, hem de e, şu an pandemi sonrası oluşan yoğun bir talep var. Bu talebi karşılamakta e, dünya piyasaları epey bir zorlanıyor.
Hı hı.
Bu da çok ciddi fiyat artışlarına neden oluyor. Şimdi önümüzdeki dönemde teknoloji ne kadar gelişse gelişsin, yazılım sistemleri ne kadar gelişse gelişsin, sonuçta ham maddeye ihtiyaç duyacak. Bunu ete kemiğe, fiziki bir yapıya büründürmek için mutlaka madenlere, altyapıya ihtiyaç duyacaksınız.
Doğru.
Ha, bu yazılım yapabilmek için ikinci bir şey de gıdaya ve sağlığa da ihtiyaç duyacaksınız. İşte bunlar bizim temel vazgeçilmezlerimiz. Tamam mı?
Hı hı.
İşte dünyanın işte ne bileyim Jüpiter'e, bir başka Sirius yıldızına gidecek bir gemi tasarlayın, yazılımını da yapın. Ama bunu yapacak, sonuçta gemi yapacaksın bir metalden, madenden. Bunu kullanacak adam mutlaka bir insan ve bunda ne yapacak? Yiyecek, içecek. Ve sağlıklı olması lazım.
Doğru.
Bunlardan vazgeçemez. Bunlar ekonominin temeli. Dolayısıyla şu an e, özellikle emtia piyasalarında hem gıdada hem emtiada çok ciddi fiyat artışları var.
Evet.
Say- Sayın Bakan da dün akşam buna biraz değindi ama bunun Türkiye ekonomisine ne kadar tehlikeli olacağına ilişkin henüz bir şeyde açılımda bulunmadı. Yani önümüzdeki on on beş sene emtia fiyatları yüksek seyredecek. Yani şu kadar artar, bu kadar artar demek mümkün değil. Yani mesela geçmişte yetmiş bir seksen bir arasında altın fiyatları on altı kat yükselmişti. Mesela kimse bunu öngörememişti.
Hı hı.
Dolayısıyla biz rakam veremeyiz ama yükselmesi kesin. Gerçekleşme ne kadar? Yılbaşından bu yana bakır fiyatlarında yaklaşık yüzde otuz civarında bir artış var. Çok ciddi bir artış bu.
Gerçekten coşmuş yani bakır, inanılmaz bir yükseliş var.
Evet. Evet. E çünkü bakır olmadı. Hiçbir şey yok. Bakır her şeyde kullanıyorsun. Yazılımda, bilgisayarda da kullanıyorsun, arabada da kullanıyorsun, elektrik hatlarında. Bakırın kullanılmadığı yer yok.
Her şeyde kullanılıyor ve şu an mal bulunamıyor.
Hı hı.
Mesela bir başka bulunamayan madde alüminyum. Bir haftadır müteahhitler radyatör bulamıyor. Çünkü ham madde yok. Bir haftada yedi kere fiyat artmış. Bakın günde iki kere fiyat arttığı günler olmuş. üç yüz liradan yedi yüz lira çıkmış. Şu an mal hiç yok. Şimdi bu kıtlıkla devam edecek.
Hı.
Türkiye maalesef bunların önlemlerini henüz almıyor.
Evet.
Çin buna çok akıllı yaptı. Dünyanın her yerindeki madenleri yıllardan beri satın alıyor Çin'de. Türkiye'de bir dünya madeni satın aldılar. Afrika'da da aldılar. Değişik ülkelerde aldılar. Çin bunları biliyor. Önceden hesaplıyor. Biz günlük kargaşa içerisinde bunlara çok bakamıyoruz. Mesela demir çelik fiyatları da yüzde yirmi üç artmış şeyden, yılbaşından bu yana. Dolayısıyla metale yönelik bütün endüstride ham madde fiyatları yükselecek. Sanayi ara malları fiyatları yükselecek. Ve yükselmeye devam edecek. Şu ana kadar yükseldi zaten, bir de devam edecek. Ama biz maalesef gerek enflasyon, gerek devalüasyon, gerekse ekonomi yönetimindeki bozukluk dolayısıyla bugüne kadar bunları kafamıza eğmedik. Ha, şimdi Çin'den dolayı ve Çin'in etrafındaki pandemide yavaş yavaş kurtulan ülkelerin yoğun talebinden dolayı bu hale geliyor. Şimdi herkes Çin'den mal talep ediyor.
Hı hı.
Çünkü pandemide ilk çıkan Çin. E şimdi diyor ki Temmuz'da Amerika, bir Temmuz'da diyor ben pandemiyi bitiriyorum.
Doğru.
Normal günlük yaşantıma geri dönüyorum. Ekonomik büyümeye devam edeceğim dediği zaman bu zaman işin rengi değişiyor. E Çin kadar bir ekonomi daha geldi, bir talep daha geldi, zaman piyasada rakamlar uçar.
Evet, bu da bize, evet.
Anlatabiliyor muyum? Rakamlar uçar. Bu da Türkiye enflasyon olarak geri döner.
Evet, bu yine bu da bize yansıyacak tabii, doğru.
Evet. Şimdi Sayın Bakan'ın dün akşam ben konuşmalarına biraz baktım. Bugün tekrar konuşmalarını bir daha okudum. Şimdi söyledikleri çok doğru. Çok doğru şeyler var işte söyledikleri. Ama bunlar bir türlü hayata geçmiyor. Hep biz konuşuyoruz zaten sürekli. Diyoruz ki sanayi ara mallarının üretimi, Türkiye'deki üretimi teşvik edin. Şimdi diyor ki biz diyor bunu yapacağız. Sanayi ara mallarının teşvikini yapacağız. Ondan sonra diyor ki en önemli konu fiyat istikrarı. Yani enflasyonun kontrol altına alınması. Bu da doğru. Bunlar hemfikiriz. Zaten bunları yaparsan cari işlemler açığını dengeye alacaksın. Bu da doğru. Dengelenecek. Belli bir denge oturacak. Bu da doğru. E peki biz bunları niye yapamıyoruz?
Niye yapamıyoruz?
İşte niye yapamıyoruz sorusunun <laughs> cevabını Sayın Bakan dün akşam vermedi. Şimdi diyor ki bizim açımız en önemli şeyimiz de cari işlem, e, cari açığı azaltmak, büyümenin finansman sorununu çözmek.
Hı hı.
Çözmek için gerekenin İtalyanın aramalarının Türkiye'de üretilmesi lazım. Doğru. Bunda, bunda hemfikiriz. Zaten bunu ben yani yıllardan beri anlatıyorum. Herhalde on yıldır hem yazılarımda hem e, yaptığım konuşmalarda anlatıyorum. Bizim için en önemli şey, en çok döviz giden yer enerjiden sonra, ki enerjiden daha fazla hatta yüzde yetmiş üç sanayi ara malları.
Hı hı.
Bizim bunun üretimini teşvik etmemiz lazım. Kulakları çınlasın. Ee, Emre Alkin de, Profesör Emre Alkin de bunu sürekli defalar her konuşmasında vurgular.
Evet.
Tamam. Biz bunu yıllardan beri söylüyoruz ama kimse dinlemiyor. İkincisi, bizim kaynak açığımız var. İşte bakın şu kriz döneminde e, iki senedir Türkiye'de bütün yabancı sermaye çekildi.
Yani yüzde doksan beşi çekildi Türkiye'de. Şimdi dolayısıyla niye çekildi dersek, işte bakan orada diyor güven eksikliğimiz var diyor. E güveni sen oluşturacaksın abi, ben oluşturmayacağım da. Sen oluşturacaksın.
E ben yeni geldim diyor herhalde. Bundan sonra oluşturacağım.
Yeni gelmedi canım ya, ta Kasım'da geldi artık, yani yenisi yok. Ekonomi dünyasında yeni diye bir şey yok. Yenilik iki üç gündür. Yeni kararı iki üç günde, iki üç günden sonrası yeni geldim, yeni geldim kimse kaldırmıyor yani. Öyle değil, o kadar değil.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'nin yatırım, yatırım yapabilmesi için
Evet.
e, finansmana ihtiyacı var. Finansmanı bir içeride tasarrufla karşılayabilirsiniz. İkincisi de dış finansmanla karşılarsınız. İç tasarrufunuz var ama iç tasarrufunuz bizim bunu karşılamaya yetmiyor. O zaman dış finansmana ihtiyaç duyuyorsunuz. İşte şimdi dış finansmanı nasıl bulacağız? Güvenle bulacaksın. Güven oluşturabileceğiz mi? İşte soru işareti hep söylediğimiz bu.
Evet.
Güven, güven, güven. Eskiden ekonomi bakanları, başbakanlar rahmetli Özal döneminde vesairede e, ki ekonominin büyük kısmını biz orada öğrendik. Doğrusunu isterseniz. Gerçekten uygulamalı ekonomi orada öğrendik.
Hı hı.
Haftada en az iki tane kongre veya seminere katılırdım ben kendim. Bir taraftan okul, bir taraftan iş hayatı, bir taraftan o kongrede, seminerlere katılırdım.
Yapılmıyor mu artık öyle şeyler?
Hiçbir şey yapılmıyor.
Yani hani pandemi döneminde belki yapılmıyor olabilir ama hani onun öncesinde de mi yoktu?
Hiçbir şey. Hiç, hiç ben şu ana kadar doğru dürüst yani bir İstanbul toplantıları falan ama var ama bunlar o toplantılar değil. Bunlar marketing tanıtım toplantıları. Oysa Merkez Bankası Başkanı, Bankalar Birliği, e, Sermaye Piyasası Kurulu senede en az bunlar beşer altışar kez kongre ve seminerler yaparlar.
Anladım.
Ekonomi politikaları, ekonomi bakanları, ekonomi politikaları anlatır.
Hı.
Vergi politikaları anlatılır. Şimdi akşamdan sabah bir kararname çünkü biz uygulamaya geçtik. Ne yaptın, niye geçirdin, niye niye böyle oldu? Hiç şeyi yok, tartışılan bir tarafı yok. Senin bu söylediklerini kamuoyu biliyor mu bilmiyor. Şimdi diyoruz ki ekonomik reform paketi. Ekonomik reform paketi kimse bilmiyor abi. Biz yayınladık. Yayınla, yayın senin yayınlan bir şey ifade etmiyor. Onu sen bir toplantıyla, düzgün bir toplantıyla hem ekonomi dünyasına hem iş dünyasına bunu anlatman lazım.
Anlatman gerekiyor, evet.
Hani, ama ben ben yayınladım bitti, benim sorunum bitti. Böyle bir şey yok. O zaman çıkacaksın, çağıracaksın yüz elli kişilik bir toplantı salonu İstanbul'da veya Ankara'da nerede istiyorsan yap. İş dünyasını, ekonomi dünyasını, ekonomistleri, gazetecileri davet edeceksin. Onlara orada bu programın tutarlılığına ilişkin ikna edeceksin. O zaman bak sana güven nasıl geliyor.
Evet.
Şimdi beylik lafları etmek kolay ama uygulamak zor. Mesela bir yanlışları, en önemli yanlışlarından biri. Mesela E N A grubu TÜİK dava ediyor. Şimdi yanlış.
TÜİK, evet.
Ya sokaktaki adama da gitsen, röportaj yapsan adam zaten on yedi değil, otuzdan aşağı, elliden aşağı değil benim enflasyonum diyor. Sokaktaki adam bile bunu diyor. E şimdi ne yapacak? E N A sen bağımsız bir kurum olarak niye enflasyon ölçtün? Ben seni dava ediyorum. Ya böyle bir saçmalık olur mu?
Nasıl böyle bir şey olur ya?
Evet, gerçekten o çok enteresan geldi. Yani hani bu sadece E N A da ölçmeyebilir.
Bakın.
Herhangi iki, iki tane, üç tane ekonomist de yan yana gelip ölçebilir yani.
Ama bu, herhangi bir kurum da ölçebilir. Ölçüyor da. Ölçü, ölçüyor zaten. En az sekiz on tane ekonomist bir araya geldi bir grup.
Evet, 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 aynen öyle.
Yani yabancılar da söylüyor bunu. Ben değil ki, herkes ölçüyor zaten. Bakmayın siz. Siz TÜİK mi sanıyorsunuz? Herkes başka yerlerden ölçüyor. Amerika'da bir profesör Türkiye'deki enflasyonun yüzde otuz bir buçuk olduğunu, buçuğunu bile söylüyor. Nereden biliyor? Bir takım raporlar gidiyor demek ki yani.
Evet. Tabii canım, gayipten gelmediğine göre aynen öyle biliyorum.
Yani iki, iki TÜİ'ye güven, TÜİ'ye diyor güveni azaltıyor. Evet azalıyor abi. Bir kurumun başındaki adamı dört kere değiştirirsen bir senede belki güvenim azalır. Kusura bakma. İçerikleriyle ve içerideki ürünlerin ağırlıklarıyla oynarsan e benim sana güvenim kalmaz ya. Nasıl güveneceğim ben sana? Zaten açıklanan rakamlar da bunu gösteriyor. Bu rakamlarla oynandığını gösteriyor. Mesela şimdi kalkıp E N A gruba niye dava açıyorsun? Senden başka kimse yayınlamaz. Ben ne dersem sana oynanacaksın. Yok ya. O zaman inanmıyor. Adama bedelini ödetiyorlar yani ekonomi dünyasında. Bunun şeyi yok ki. Önce kendin yaptığın şeye inanacaksın.
Evet, yani tabii da.
İki, yüz yirmi sekiz milyar dolar konusunda ben diyor müşteri gizli açıklama. Niye açıklaması kardeşim? Sen devletin parasını verdin ya. yirmi sekiz milyar dolar kime gittiyse, hangi şirkette gittiyse açıklasın. Bunun bir sıkıntısı yok ki. Ben niye bu şirkete sattım mı diyecek kamuoyu, millet buna. Ya açıkla, niye açıklamıyorsun? beş yüz tane firma aldı ya da dört yüz seksen tane firma aldı. Sallıyorum rakamları. Dersin ki şunlar şu kadar aldı, bunlar bu kadar. Yayında ne var bunda? Müşteri bilmem ne müşterisi ya. Devlette gizlilik diye bir şey yok. Bu devletin beka sorununa ilgilenecek bir konu değil ki. Hala bir gizleniyor. İşte buralarda insanlar soru işareti bakıyor.
Evet. En kolay olan, evet.
Neyse döndüğümüz zaman e, yine döndüğümüz zaman mesela Euro tekrar on liranın üzerinde, uluslararası piyasalarda oynamalar var ama biz faizimizi on bir on ikilerde on yedi liraya çıkarmamıza rağmen doları hala sekiz liranın altına çekemiyoruz. Şimdi sıkıntımız bu. Herkes diyor ki ya işte dolar da yükselme bilmem ne yapıyor. E de bunun bedelini faiz olarak ödüyoruz ya. Anlatayım mı? Faiz olarak biz bunun bedelini ödüyoruz zaten. Ha bir süre sonra bakın.
Ama sekiz otuzun alt,
Evet.
dolar sekiz otuzun altını gördü ama. Bu da bir şey mi diyorsun?
sekiz yüz otuz altı gördü ama bakın yedi, altı buçuk puana yakın fazla faiz veriyorsun. yüzde yetmiş daha fazla faiz veriyorsun bir önceki döneme göre. üç Kasım'dan üç, üç, on dokuz, üç Kasım öncesine göre.
Evet, yüzde on dokuz tabii şu anda, evet.
Bunun bedelini, doların daha fazla gitmemesinin bedelini şu an yedi sekiz puanlık artı faizle ödüyorsun.
Hı hı.
Yani sen o faiz artırmasın şimdi dolar burada mı olacak sanıyorsun? on ikilerde on üçlerde olacak. Şimdi bunları insanların iyi hesaplaması gerekiyor.
Doğru.
Ankara'nın hesaplaması gerekiyor. Şu an bunların bütün dengesini oturup öyle iki tane gazeteci alıp konuşmakla değil, çıkacak ekonomi dünyasını Sayın Bakan ikna edecek. Gerekiyorsa kurmaylarını alacak. Eskiden işte Hazine Müsteşarları vardı, Devlet Planlama Teşkilatı müsteşarları vardı, Merkez Bankası başkanları gelir, oturulurdu bunlar. Saatlerce tartışılır, kamuoyu da dinler.
Ve bir güven oluşturdu.
Karşısındakiler de zaten Ankara temsilcileriydi. Yani ekonomiyle falan alakalı olan gazeteciler değildi, evet.
Yanlış. O da yanlış. Ekonomi bilmeyenle ekonomi nasıl konuşursun ya?
Evet.
Yanlış. O zaman çağır biz de biz konuşalım. Ben de yıllarca ekonomi gazeteciliği yaptım. Ben ekonomistim, ben ekonomi çağırıyoruz zaman biz konuşalım. Erdal Sağlam'ı çağır. Beni çağır. Başka daha bir sürü insan var çağırabileceğim. Uğur Gürses var, çağır. Ekonomi profesörlerini de çağır. Onlar da senin ne yaptığını bilsinler. Çünkü onlar da bir dünya dışarıya ekonomik raporlar yazıyorlar.
Ama siz o zaman özgür ve bağımsız olarak soru soracaksınız. <chuckles>
Ha, sıkıntı orada diyorsun. Ya, bilemem.
Evet. <chuckles>
O zaman bunu düşündüğün zaman, ha bunu düşünürsen o zaman sen bu işi zaten yapamazsın. Ha, değil mi?
Evet.
Sen bu işi yapamazsın. Bizim soracağımız, ben yüz yirmi sekiz milyon dolar, benim derdim yüz yirmi sekiz milyon dolar. Ben bundan sonra ne olacak? Ülkemizin enflasyonu nasıl düşecek, kalıcı hale nasıl gelecek, fiyat istikrarı nasıl sağlanacak, param daha fazla nasıl değer kaybedecek? Ben onun peşindeyim. Ekonomi nasıl büyüyecek? İslam nasıl alacak? Ben onun peşindeyim. Benim yani benim öbürü siyasetin işi.
Evet, param.
Beni ilgilendirmiyor. Ama bizim, bizim işimiz doğruları öğrenip doğruları kamuoyuyla paylaşmak. Kamuoyunu da doğru yönlendirmek. Bizim işimiz bu. Ama ben bundan kaçıyorum dersen abi sana kimse güvenmez zaten.
Evet.
O zaman güven oluşturman lazım. Güven oluşturmak için de halkın önüne çıkacaksın. Kamuoyunun önüne çıkacaksın abi.
Evet. Tabii, maalesef çok göremiyoruz kamuoyunun önünde. Peki eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır, çok teşekkür ederim. Yarın daha detaylı konuşuruz.
O zaman bugünlük veda edelim. Tamam.
Evet.
<chuckles> Bakalım yarın neler göreceğiz yine ekonomide.
Peki. Evet, her gün yeni bir şeyler çıkıyor.
Evet. <chuckles> Görüşmek üzere o zaman.
Maalesef. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.